Dostlarım yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. beş kişi otuz kişiyi dövdük diyor adam. Şimdi bu olay nasıl oldu? Önce bunu konuşacağız. Bu yaz oldu arkadaşlar bu olay. Bu olayın oluşunun dışında videolar var elimizde. Olayın videolarını da göstereceğiz. Olayın videolarından ziyade branşları konuşacağız. Bokstur, judodur, sokakta hangisi etkilidir? Bir de kardeşim sen beni nereden buldun şimdi?
Abi ben seni nereden buldum? Instagram'da abi sen e, giyle, giyle şey yaptın hani İstanbul'da yapan var mı diye story attın abi.
Haha. Yazı yazdım arkadaşlar ben. Üstümde giy vardı, değil mi?
Evet, ben de dedim ki abi dedim e, ben judocuyum, milli sporcuyum dedim. Eğer sen de uygun görürsen seninle bir antrenman yapmayı çok isterim yazdım.
Aynen.
Sağ olsun olsun abi de geri döndü.
Evet. Hatta kardeşimiz de Kemik Kitle grubundan da aradım arkadaşlar. Bu arada Instagram'da Kemik Kitle'ye gelirseniz altı bin kişiyi geçtik. Oradan bir şekilde iletişime geçebiliyoruz, buluşuyoruz. Bir kardeşimize de mesela spor salonu üyeliğim yoktu. Gruba şey yazdım. Arkadaşlar spor salonu üyeliğim yok. Beni antrenmana davet edecek biri var mı yazdım. Abi ben ederim. İşte Ümraniye'deyim yazdı çocuk. Ümraniye'de gittik, antrenman yaptık beraber. Yemek yedik, video çektik, dağıldık mesela. Şimdi de Aziz kardeşimle beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Aziz şimdi bana izletti videoları. Videoları beraber izleyeceğiz. Şimdi videolar on numara. Aziz'le bu arada öncesinde arkadaşlar biz bir idman attık. Ben şimdi üç aydır jiu-jitsu yapıyorum. O da judoda milli sporcu. Ben kendisini yerden yere vurdum. Şahit. Tabii. Burada şu an videoları görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Videolar var evet.
Yerden yere vurduğum videoları görüyorsunuz. Kendisi milli sporcu. beş kişiyle otuz kişiyi abi nasıl dövdünüz? Gerçekten bulaşmak istemeyeceğiniz bir adam. Şunu da uyarısını ben yapayım abim baştan.
Yap abi.
Sokakta arkadaşlar kimseye sataşmayın. Bir kişi sizin böyle şu alanınıza, değil mi? Boksta da mesela ben Wing Chun yaptım, boks yaptım, kickboks yaptım, jiu-jitsu yaptım.
Kesinlikle abi.
Bütün hocalarım tek tek bana şunu söyledi. Adam şu şuraya gelmediyse, hani buradan sana saldırmıyorsa ellerini kaldırıp dedi ki ya ben kavga istemiyorum. Özür dilerim, tamam sen beni yenersin hani.
Kesinlikle. Olması gereken de o abi.
Değil mi? Olması gereken bu. Arkadaşlar bunun sebebi birincisi birazdan göreceksiniz. Böyle bir adama denk gelebilirsiniz. Kaldırıp kaldırıp yere vurabilir sizi.
Evet, çok biz iri de değilim yani. Normal orta yet evet.
Evet, yetmiş üç şeysin. İkincisi arkadaşlar böyle bir adam ve elinde delici, kesici bir alet olabilir. Geçen bir arkadaşım benim bu arada kavga ediyor. Adamla atışıyorlar işte. Adam arabadan bir iniyor mesela elinde tornavida. Tamam, bu bizim halde oluyor. Tornavidayı sallıyor falan mesela benim arkadaşım. O tornavida bir denk gelse adamın çoluğu çocuğu var yani. Üçüncüsü delici değil, silahlı bir. Hani ama ateşli bir silah olabilir. Çıkartıp sıkabilir yani. Türkiye gibi bir yerde yaşıyoruz arkadaşlar. Artık sokaklar eskisi kadar maalesef güvenli. Bizim o çocukluğumuzdaki güven yok. Biz mesela sokakta oynardık. Şimdi kimse sokakta oynamıyor. Şimdi çok uzattık lafı. Gelelim baba. Mevzu en baştan. Şimdi videoları göstereceğiz öncelikle.
Sen videoları...
Videoları gösterirken aynen ben videoları koyacağım. Nasıl başladı? Yani niye bu kavgaya zorunda kaldınız onu söyleyin.
Abi kısaca bir özet geçeyim ben.
Tabii.
Ee, kavgaya zorunda kalma sebebimiz yani gerçekten kavga öncelikle hani ben ve arkadaşlarım da beş kişilik, kimse kavga yancısı bir insan değil.
Herkes sporcu bu arada.
Herkes milli sporcu, herkes judocu abi bu arada.
Herkes judocu.
Ee, biz eğlenmeye gittiğimiz bir festival vardı, ismini vermek istemiyorum burada. <laughs> Ee, o festivalde arkadaşlar e, oradaki güvenlikler tarafından bizim yanımızdaki kız arkadaşlarımız vardı. Onlar da sporcu bu arada.
Erkek bir güvenlik tarafından kız arkadaşımız darp edildi.
Bak burada abi bir kere film koptu. Arkadaşlar onu söyleyeyim.
Evet.
Yani benim yanımdaki kız arkadaşım, annem, ablam veya atıyorum festivale falan gittiğim yanımda herhangi bir kız ama benim yanımda gelmiş bir kıza başka birisi, ben taciz sesli olana bile mesela şey yapamam.
Evet abi. Kesinlikle karşıyız abi sesliye.
Kesinlikle karşıyız. Fiziki bile vurduysa falan film koptu yani.
Evet abi.
İşte adamlar haksız bir kere.
Vurduk. Evet. Öyle bir durum var abi. Ondan sonraki süreci anlatıyorum. Biz de kendi otomatik olarak hak, hani direkt gidip adamları hani e, şiddetle karşılık verelim değil de güvenliklerin başına bulduk hani.
Evet.
Abi güzel bir şekilde adama durumu anlattık böyle böyle.
Bak kız arkadaşları burada vurulduğu, sözünü kesiyorum kusura bakma, vurulduğu halde hala daha iletişim yanlısınız.
Bura... Biz iletişim yanlısıyız.
Çünkü insanlar konuşa konuşa arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra biz bu şekilde anlattık. Adama kendi derdimizi anlatmaya çalışıyoruz. Abi bak hani böyle böyle oldu. Hani bu nasıl burada çalışabilir hani. Hala böyle güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Oradaki başka güvenlikler geldi.
Bir fitnessçi gelmiş, onu anlat abi.
Evet, fitnessçi öyle bir ufak <laughs> böyle arkadaşlar bir yetmiş bir yetmiş beş böyle tam o boylarda ama böyle ızdanlık gibi böyle kendini şişirmiş yani böyle. Gym, gym bro yani basmış abi fena.
Basmış böyle gym rat.
Kollarını böyle hayvan gibi dar tişört olan tipler olur ya böyle fitnessçi. O geldi dedik işte hayırdır birader size bize emir mi veriyorsunuz dedi. Burada istediğimiz çalışır dedi böyle küfürlü bir şekilde. Bizim de festival alanının içindeyiz, bileklikler var böyle elimizde. Biz bir şaşırdık dedik sizin o bilekliklerinizi de keserim lan falan, küfürler müfürler sizi kovarım çıkartırım lan buradan. Hani biz de zaten hem haklıyız hem de orada hakkımızı arıyoruz.
Hem de judocuyuz.
Geldi bir de geldi bize de posta koydu.
<laughs>
Ondan sonra bize beş kişiydik zaten. Ondan sonra bize adamlar otuz tane güvenlik var.
Adamlar otuz kişi, güvenlik hepsinin. Bu arada video var.
Videoları, videoları abi sen yüklersin.
Videoları var. Videoları şöyle yapacağız kanka.
Ondan sonra
Videoları şimdi film koptu orada.
orada film koptu evet.
Tabii orada
Orada bize e, o dediğimiz çocukla biz de sert çıktık bu arada o işte orada. Sen kimi kesiyorsun hani bilekliğini hayırdır lan falan dedi. Gel bakalım burada kes kesebiliyorsan dedik.
ha, gösterdin. İlk peki ilk darbe kimden geldi?
Ondan sonra
En en ne diyordu? En günahsız ilk taşı atsın.
abi gerçekten tamamen dürüstçe davranıyorum. İlk darbe o dediğimiz fitness çocuktan geldi.
Fitnessçıdan.
Hani o dediğim şey böyle şiş iri yarı olandan geldi abi.
İri yarı olan ha.
Ondan sonra ilk darbe o vurur vurmaz zaten ilk, evet birimize vurdu.
Birinize vurdu o.
Ondan sonra ilk onu dövdük abi biz.
<laughs> İlk, ilk vuran ilk dövdük diyorsun ha.
Evet ilk, ilk dövdük. Biz ama o sırada dedik hani biz sporcuyuz bak hani şey yapma falan. Dedik ki siz zararlı çıkarsınız dedi orada büyük bir tane abi. Abi dedim aynen.
Ha, sporcu falan kesmez dedi ha.
Aynen siz zararlı çıkarsınız dedi. Sonra kavga başlar başlamaz o dedi ki ben size vurmuyorum sakın bana vurmayın falan dedi.
<laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Şimdi kanka aç.
Hatta videoda da var. Bir, videoda da ses kaydı var. Ben e, birine vuruyorum. O da diyor ki ben sana vuruyor muyum lan senden bana vuruyorsun. Oradaki o büyük olan adam.
Ha. Videoyu aç abi şimdi telefonda arkadaşlar. Sen biz videoyu arkadaşlar burada izlerken ben de ekrana yansıtacağım sizin ekranınıza bu videoyu. Şimdi videoları tek tek burada profesyonel bir judocu adam, milli spor milli sporcusun değil mi yani?
Evet abi.
Aynen. Bunu arkadaşlar izlerken biz şey yapacağız. Yorumlayacağız. Kimin neyi niye yaptığını mesela. Aç abi videonun birini.
Abi mesela bu videonun birisi mesela abi. Bir dakika. Bu bir dakika.
Tekme atıyor güvenlik değil mi?
Bu güvenlik tekme atıyor abi.
Bak.
Bak.
Gel lan altı aydan başlıyor. Mesela bir kere abi gel lan altı aydan başlıyor diyor.
Ya ne diyor? Ha.
Hani şöyle yapıyor.
Ha bana dokunması altı aydan başlıyor sadece.
Aynen. Bir kere abi yani güvenlikleri bence sertifikalarına göre işte üniversite mezunudur veya işte güvenlik sertifikasına göre işe alıp al- almamaları lazım.
Yok, ne alakası var, rastgele. Böyle etkinliklerde zaten rastgele sokaktan birini çağırıp güvenlik şeyini giydiriyorlar.
Kesinlikle abi. Öncelikle yani bu adamlar kendilerini savunamıyor. <laughs> Oradaki örnek on binlerce kişiyi nasıl savunsunlar?
Bir de şunu diyeceğim mesela sana. Bu adam tekmeyle bir yumrukla geliyor ya. Diyelim ki bir tane judocu, profesyonel yirmi beş yaşında yetmiş beş kilo. Bir tane de kickboksçu, profesyonel sporcu yetmiş beş kilo.
Evet abi.
Bir araya geldiler sokakta. İkisi de böyle gardını aldı.
Kavga, evet.
Ne olur?
Abi ben kesinlikle yani biz daha önce bunu arkadaşlarımızla kendi aramızda tartıştık.
Evet.
Ben yüzde yüz yani bak yüzde yüz hiç yani profesyonel bir sporcuysa eğer gerçekten judocuysa her türlü judocunun çok rahat indirebileceğini düşünüyorum.
Alt edeceğini düşünüyorsun. Ben de şöyle düşünüyorum. Vuruş önemli, striking önemli. Mesela Khabib'i yıllarca önce işte striking'i yok, sadece yerde iyi falan diye.
Evet.
Mesela İslam Makhachev'i de övdükleri zaman diyorlar ki striking Khabib'den iyi. Burada şey devreye giriyor işte. Abi her sokak kavgası, Amerika'da ben çok izliyorum arkadaşlar. Sokak kavgaları düşüyor böyle YouTube'a falan. Her sokak kavgası bir vuruyor, iki vuruyor, sonra şöyle bir sarılmaya dönüyor.
Evet.
Herkes bir yere sarılıyor. Orada da işte judo bu işlerin, değil mi?
Abi judo zaten direkt iç içe savun.
Sarılıp bir yere vurma sanatı.
Evet.
Devam edelim abi videolara. Sen judocunun alacağını düşünüyorsun.
Abi judocunun alacağını düşünüyorum ama şöyle bir durum var. Mesela hani adam çok nadir olacağını düşünüyorum bu arada ben. Yani yüzde bir olacağını düşünüyorum. Hani tek yumrukta hani vurup mesela çeneye bayıltır ya mesela.
Yani bayıltırsa, denk getirirse,
O zaman zaten yener. Ama mesela bunu U F C'de de izliyoruz. Herkes burada maç izliyordur diye düşünüyorum.
evet.
U F C'de bile çok zor yani hani on maçta bir tane denk geliyor. Vurup da bayılttığı.
Genelde güreşçiler alıyor. Şu an U F C'nin kralı kim? Pound for pound best fighter kim dünyada? İslam Makhachev. O da genelde güreşten e, götürüyor ama striking'de iyi diyelim. Khabib de zaten undefeated.
Abi bu diğer mesela bu videoda mesela burada bir arkadaşımız
Evet. İkinci video. Aa, biber, biber gazı sıktı.
biber gazı sıktıktan sonra abi bizim gözler gözler nefes alamadık.
Evet.
O sıra biraz dayak yedik diyebilirim. Bir, böyle çok az ama.
Kısa bir süre.
Gözler görmüyor çünkü gözlerimizden yaş akıyor.
Bak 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 tabii. Gel abi. Kadın mısın lan biber gazı sıkıyorsun dediniz mi? <laughs> Kadınlar saklıyor çantasında.
Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Hani biz orada beş kişi otuz tane güvenliksin hani. Hani dayak yediklerini şuradan yola çıkacağım. Hani başa çıkamıyorum.
Biber gazına savunuyorsun.
Biber gazı sıkıyorlar yani.
Geç abi sıradakine. Bak arkadaş pembe şortlu çok iyi.
Bak mesela abi.
Bakın arkadaş pembe şortluya bakın şimdi bak bak bak. Bak.
Bak burada da yerde de bizim diğer arkadaşımız düştü.
Bak.
O ona vurdu.
Kaç kişiye karşı oğlum, pembe şortlunun önünde kaç kişi var baksana. Kim bu arkadaş?
Abi bu bizim Yiğit diye bir arkadaşımız, bizim takımdan.
Yiğit'e buradan selamlar. Bak bak bak.
Abi şurada bir hikaye anlatayım. Mesela burada mesela şu an on kişi görüyoruz mesela abi.
Ha? Abi kaç kişiler ya?
Herkes bizim beş kişi abi. Herkes böyle belli bir güvenlik gruplarıyla ayrı yerlerde kavga ediyor.
Herkes dört beş kişiye karşı ha. Ayrı yerlerde.
Mesela o an mesela videoda bu çıkmış yani. Bu video on dakikalık on dakikalık bir kavga ama video sadece bir dakikası var bizde.
Evet. Baksana bir kişiye karşı kaç kişiler? İleri sal bakayım bir daha. Aa, yere vurdu. Bak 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 aldı vurdu bak. Bunu bir daha oynat kanka. Ben de oraya bir daha veriyorum şimdi ekrana. Bak bak. Bak. Judocuyu görüyor musun bak. Aldı vurdu direkt yere.
Abi sen onu boş ver, bir şu direkt şu adamın hani adam normal geliyor bak onu orada yakalayayım. Adam normal yürüyerek geliyor. Direkt diğerinin gidip beline sarılışına bakın.
Ha, o da direkt sarılıyor bak. Evet.
Sonraki video alıyorum abi.
Evet. Bu sensin.
Bu benim.
Adamı vurdun, indirdin. Ha, diğerine gittin, bana niye vuruyorsun diyor değil mi diğeri de?
Sonra diğeri de şey diyor, dur dur diyor. Ben de o sıra hani güvenliklerin hepsiyle kavgaya başlattığımız için ben de tutup onu fırlatıyorum orada.
Ha. O, o güvenliği de fırlatıyorsun.
Bu güvenliği de fırlattık abi.
Ya abi ben şunu anlamıyorum. Bir durdur abi. Hem adamların yanındaki kıza vuruyorsun, darp ediyorsun. Hem adamlar sana benim kız arkadaşımı darp eden kişi burada niye güvenlik görevlisi dediğinde sana mı soracağız kime çalıştıracağımızı diyorsun.
Evet abi doğru.
otuz kişisin. Elinde biber gazı da var. beş tane çocuğa değil mi siz? beş tane gençsiniz yani orada.
Yani yirmi iki yaşında beş tane çocuk abi, yirmi iki yirmi üç.
Ya yirmi iki yirmi üç, beş tane. Ve arkadaşlar yorumları bitti mi videolar bu arada?
Bitti abi. Hani daha var da şey olarak hani onlar abi hani önemli olan yerler buralar.
Ha. Buralar. Ve yorumları arkadaşlar şu anda bu video ilk düşteki yorumları koyuyorum. Screenshotları. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Olayın içinde olan kişiler de yorum yapmış. Demiş ki çocuklar haklıydı ve beş kişiye karşı yani gençlik bütün güvenlikleri püskürttü.
Evet abi.
Vallahi arkadaşlar enteresan bir olay. Bir videonun daha e, sonuna gelirken şundan bahsediyorum tekrardan. Şuraya gelene kadar kimseyle kavga etmiyorsun.
Kesinlikle abi hiçbir şekilde önermiyorum. Ben de hayatımda dışarı hani milli sporcu olduğum halde e, yıllardır antrenman yapıyorum.
Aha.
Hayatımda ilk defa dışarıda kavga ettim. O da zorunda kaldım.
Ve inşallah son olur. Evet, zorunda kaldın.
Yani hani hiçbir zaman da
Onlar sana vurdu. Zaten bizim arkadaşlar hocalar da dövüş sporlarında mevzu şeydir ya, savunma sanatı.
tabii.
Hoca her zaman şunu der. Ya kardeşim ben buradayım, tamam mı? Gelme diyorum, gelme ama sen benim artık burama kadar gelirsen ben sen ne yapacağını ben bilemiyorum.
Abi orada yapacak bir şey yok yani.
Ben seni indireceğim.
Evet, kesinlikle.
Herkes bunu söyler arkadaşlar. Eğer ki bir kişi kavgayı önlemeye çalışıyoruz ama şurana kadar geldiyse e, orada sen hamle yapmazsan o seni indirebilir.
Abi yani ya dayak yiyeceksin orada ya da sen kendi bildiklerini yapacaksın.
Aynen öyle. Ya da yapacaksın. Ve bu yüzden kendinizi savundunuz.
Biz de orada mecbur yaptık yani. Evet.
Yani kesinlikle sokakta kavgayı şunu bunu arkadaşlar asla ama asla önermiyoruz. Ama kız arkadaşınıza da birisi darp ederse yani onun anısını o saatten sonra, anladın mı? Bununla alakalı son olarak gençlere şu kamu spotunu verelim abi. Herkesin judo da olsa, jiu-jitsu da olsa, boks da olsa değil mi?
Tabii abi.
Bir tane savunma sanatı.
Yani mutlaka öğrenmen lazım. Sokakta en azından biri geldi mi hani seni bir şiddet uyguladığı zaman abi.
Allah korusun bir şey olur. Mesela örnek veriyorum, ben şimdi Mısır'a gideceğim. Tamam mı? Mısır'ı gezeceğim diyelim ki. Abi Mısır'ı gezerken bir şey oldu. Ben şu an kendime özgüvenim jiu-jitsu yapmadığım ya da kickbox yapmadığım halime göre çok daha yüksek. Lisede falan o özgüvenim yoktu benim. Hani lisede falan ben mesela arkadaşlarla güreşirken falan hep dayak yerdim. elli kiloydum çünkü. Hiçbir şey de bilmezdim. Ama şimdi hem ağır seksen kiloya yaklaştım, hem kickbox yaptım altı ay, Wing Chun yaptım, hem de üç ay jiu-jitsu yapınca mesela Mısır'da yürürken biri gelip mesela beni darp marp etse bir şey olsa falan kendimi savunabileceğimi bilmek, İnşallah böyle bir şey zorunda kalmam, bana ayrı bir özgüven veriyor.
Abi on... Abi kesinlikle ya.
Değil mi?
Kesinlikle yani. Onlara bilmeyip yani biri gelip senin bir şeyini çalma veya bir de örnek veriyorum abi. Sokakta yürüyorsun. Biri geldi senin telefonunu gasp etti, onu gasp etti, gasp etti.
Evet.
Elinde de hiçbir şey yok.
Alacaksın o telefonu.
Ondan sonra bir de abi adam senden daha iyi. Bir de seni orada dövdü, gitti.
Ha, aynen öyle. Rezillik yani.
Rezillik yani abi, evet.
Tabii. Bu arada telefonumu kimse gasp edemez. Ben herkesten hızlı koşarım. Bu da futboldan beni izleyenler bilir arkadaşlar. Çok hızlı koştuğumu. Videonun sonuna geldik. Aziz kardeşimle beraber bir idman attık. Kardeşimin de Instagram'ını buraya koyuyorum.
Olsun abi, evet.
İnşallah kendisi de bir e, YouTube camiasına falan girer de judo nedir, nasıl yapılır falan öğretirse bilgilerinden faydalanırız.
İnşallah olur abi.
İnşallah. Hadi bakalım.
İleriki zamanlarda.
Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, savunma sanatı öğrenin ve mücadeleye devam edin. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.